Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu barışma var mı? Ayrıldığınız kişi ya da küs olduğunuz kişi, bu sevgiliniz olur, erkek arkadaşınız ya da eşiniz ya da ne bileyim çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, herhangi bir kişi olarak düşünebilirsiniz. Barışma var mı gibi bir soruyla bugün kartlarımıza yine cevaplar almaya çalışacağız. Ee, sevgili arkadaşlar, yine her zamanki gibi kolektif bir açılım olacak. Ne zaman bu videoyla karşılaşırsanız o anın enerjisiyle, o anın duygusu ve ilgisiyle size cevap versin. Şimdi tek tek kartlarımızı çekelim. Barışma var mı sorusuna cevap verelim. Yine her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli, çok değerli. Bunun için beraber bu videolarda daha kaliteli sunumlar, daha kaliteli yorumlar yapabilmek için sizlerle beraber, sizin desteğinizle beraber bunu geliştirmek, büyütmek istiyorum. Tabii sizin bakış açınız benim için çok önemli, çok değerli. Barışma var mı sorusuyla kartlarımızı açıyoruz. Evet, e, tek tek bakalım barışma var mı sorusuna kartlarımız ne cevap verecek bugün. Bu kadar kart yeterli diye düşünüyorum. Barışma var mı sorusuna ilk kartınız şu cevabı veriyor. Barışma sorusu, barışma şimdilik düşüncesinde bazı gelgitler, bazı karamsar düşünceler ve kararsız kaldığı bazı konular var. Çünkü onun size söyleyemediği ya da senin ona söyleyemediğin, yani sizin ona söyleyemediğiniz bazı şeyler var. Sakladığınız, birbirinize söylemediğiniz ve karşılıklı zıtlaştığınız şeyler de var. Bu anlamda <clears throat> ikiniz karşılıklı olarak bir soğukluk, bir mesafe ve net olmayan bir yol görünüyor aranızda. Barışmamanızın nedeni belki de sizin karşılıklı birbirinizle Konuşamadığınız ve birbirinize söylemediğiniz e, konular ya da e, düşünceleriniz olabilir. Sizin öncelikle barışmak için e, bir araya gelip konuşmanız ve bir arada e, birbirinize yüz yüze içinizde biriktirdiğiniz ve içinizde gizlediğiniz her şeyi net bir şekilde birbirinize anlatmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Şayet <clears throat> birbirinize içinizde tuttuğunuz ya da düşünce olarak sakladığınız fikirlerinizi ya da kızgınlıklarınızı, öfkenizi, hoş olmayan, hoşunuza gitmeyen davranışları, karşı tarafın davranışlarını ona söylemezseniz tekrar bu barışmanın uzun süreceği anlamına da gelmez. Çünkü bir aksaklık var ya da bir pürüz var, onun giderilmesi gerekiyor. Bu nedenle karşılıklı konuşmanız şart. Gizli saklı artık kalmamalı. Ne varsa gün yüzüne çıkmalı diyor bu kartımız. Yani gizli saklı sözler var karşılıklı ikinizin diyor. Bunlar eğer ikiniz karşılıklı birbirinize adil bir şekilde yaklaşır ve karşılıklı empati kurarsanız, birbirinizle anlayışlı bir şekilde oturup konuşursanız bunun barışma yoluna gideceğini ve ikinizin barışacağını söylüyor bu kartımız. İçinizde tuttuğunuz gizli saklı ne varsa onları dökerseniz ve birbirinizi kırmadan birbirinize karşı saygılı, adil olduğunuz zaman barışma var diyor bu kartımız. Çünkü sizin aranızda güçlü ve sizin kendi aranızda farklı bir bağ, farklı bir duygu var. Bu nedenle barışma ihtimaliniz çok yüksek. Karşınızdaki kişi de sizden bir adım bekliyor. O da sizden bir ışık bekliyor. Yani barışmak istiyor ama bunun için bir eylemde bulunmuyor ya da bir şey yapmıyor. Bekliyor o da. Bu bekleyiş pasif bir bekleyiş değil, aktif bir bekleyiş. Yani ne zaman bir şey görse ya da herhangi bir küçük de olsa bir ışık görse, bir belirti görse hemen atlayacaktır buna. Hemen buna cevap verecektir diyebiliriz. Çünkü onun da beklediği, sizin gibi beklediği bir barışma umudu var diyor bu kartımız. Ee, şayet Barışma konusunda eğer sizin gibi bazı şeyleri olumlu düşünmüyor da olumsuz düşündüğü konular onun, ondan daha çok fazla gibi görünüyor. Çünkü o sizinle barışma konusunda fazla ılımlı değil. Muhtemelen onun daha fazla bir eksileri var, daha fazla bir olumsuz yaşattığı şeyler var. Bu nedenle kendine göre bazı konulara sıcak bakmıyor ve kendisi o yüzden bekliyor. Adım atmaktan bu nedenle çekiniyor. Muhtemelen yediği haltlara da kar, karıştığı olaylar çok farklı ya da çok üzücü olmuş ki kendini bundan geri çekiyor. Bu nedenle kendi kendini bazı şeylere kapatmış ve özgüvenini de neredeyse kaybetmiş gibi size karşı sizden gelecek bir adım ya da bir şeyi bekliyor barışmak için. Bir diğer kartımız ise kupa ikilisi şunu diyor. Evet, bu sizin ona atacağınız herhangi bir adım yani ya da sizin ona e, göstereceğiniz herhangi bir olumlu davranış kesinlikle sizinle barışmaya yönelik bir davranış olacaktır. Çünkü onun zaten beklediği bu, onun istediği zaten bu. Sizinle tekrar barışmak, sizinle tekrar bir arada olmak. Bunun için yine sizin ön ayak olmanız gerekiyor. Muhtemelen sizin ona bir ışık yakmanız gerekiyor ya da sizin ona bazı şeyleri istediğinizi belirtmeniz gerekiyor. Çünkü o artık bazı şeylerden çekiniyor, bazı şeylerden de kendini yitirmiş diyebiliriz. Çünkü özgüveni de bitmiş neredeyse. Ama duyguları halen aktif, duyguları halen canlı ve duygusal olarak da size bağlı bu kişi. Herhangi bir kayıp, eksik olmamış, duyguları taptaze sizin için aynı şekilde yaşıyor diyebiliriz. Bu ayrılık süreci onu baya bir yıpratmış, baya bir üzmüş ve onu yorgun bir duruma düşürmüş belli ki. Ama destek olarak onu ayakta tutabilecek şey sizin umutlarınız, yani sizinle olan umudu, sizinle olacak bir ilişki, sizinle birlikte devam edebileceği bir gelecek olduğu söylüyor bu kart. Çünkü bu ilişkiye, bu duruma ve sizinle olabilecek her şeye sahip çıkmak, onunla devam etmek istiyor.
Bunun artık onun için de çok önemli, çok fazla değer verdiği bir konu olduğu söylüyor bu kartımız. Çünkü sahip olduğu tek şey, elindeki tek şey bu ilişkisi ya da sizinle olabilecek bir gelecek umudu. Başka da umudu yok. Elinde avucunda da bir şey kalmamış. Ama bu ayrılık onu da bayağı yıpratmış, bayağı yorgun duruma düşürmüş diyor bu kartımız. Ve son kartımız Kupa Ası. Kupa Ası şöyle diyor. <clears throat> Duyguları size karşı daima, az önceki söylediğim kupa ikilisinde e, duygular size taş karşı taşıyor daima. Size karşı daima yoğun ve daima size karşı e, çoğalıyor, e, eksilmiyor. Bu adam ya da bu kadın e, her neyse, her durum neyse, yani büyük bir ilgi, büyük bir şefkat, büyük bir e, bağlılık ve duygu yoğunluğuyla hala size e, vurgun, hala size e, aşık ya da sizi seviyor diyebiliriz. Çünkü e, gözü başka bir şey görmüyor, başka bir yere gitmemiş, başka kimseyle de ilişki kurmamış. Varlığı, yokluğu halen sizinle beraber olan geçmişi ya da seninle beraber yaşadığı duygusal bağları. Bu onun için çok önemli. Onun için vazgeçilmez bir ilişki haline dönmüş. Duyguları dediğim gibi size çağlıyor, size taşıyor, size e, çoğalıyor. Kısaca baştan almak istersek e, BARIŞMA VAR MI sorusuna e, ilk kartımız şunu diyor. Barışma, e, barışmak için öncelikle birbirinizden gizlediğiniz konular, sırlar ya da söylemek istemediğiniz, içinize attığınız her ne varsa karşılıklı birbirinize bunları anlatmanız gerekiyor. Yoksa e, siz e, muhte yani böyle e, geçici bir barışma ya da e, sağlıklı bir barışma e, sağlayamayacaksınız. Tekrar yine en ufak bir şeyde ya da olur olmaz bir şeyde e, aranız bozulacak. Yine e, şey olacaksınız, küseceksiniz ya da ayrılacaksınız. O yüzden e, karşılıklı oturup konuşmanız, birbiriniz hakkında ne düşündüyseniz, ne biriktirdiyseniz anlatmanız gerekiyor. E, bu ikiniz içinde adil bir seçim, adil bir yol ve adil bir karar olacak. Karşılıklı konuşup anlaşmak. Böyle olduğu zaman ikinizin de mutlu ve ikinizin de istediği bir yol ve barışma şekli olacak. Çünkü o bekliyor bu. O da sizin gibi bunu bekliyor.
O da e, adım atmaktan çekiniyor ya da bir şeylerden e, artık yitirdiği e, duyguları, özgüven neyi varsa ondan dolayı adım atmak istemiyor. Ama e, bekliyor sizden gelecek herhangi bir ışık, herhangi bir belirti ya da herhangi bir davranışa bakarak e, koşar adımlarla size gelecek. E, çünkü onun da kendi kendine kurduğu bir sürü olumsuz düşünce, bir sürü olumsuz fikirler var. Bu onu e, kendi içine kapatmış bir şey ve sizden uzaklaştırmış, özgüvenini kırmış. Bu nedenle e, o da adım atmaktan çekiniyor ya da bir şeyler yapmaktan e, çekiniyor diyebiliriz. E, yoksa onun duyguları da en az sizinki kadar güçlü, sizinki kadar fazla ve büyük bir özlemle, büyük bir tutkuyla e, bir araya gelmek, tekrar barışmak istiyor. Çünkü e, elindeki tek e, dayanağı, tek e, umudu, tek e, ilişkisi bu e, sizinle yaşadığı şeyler, sizinle birlikte olduğu zamanlar. Onun dışında elinde avucunda bir şey kalmamış e, ve yaşamında, geleceğinde e, bununla beraber yürümek istiyor. E, tek dayanağı e, siz ya da bu ilişki olur diyebilirim. Bu kartımız bunu söylüyor. E, ve son kartımızda dediğimiz gibi duyguları sadece sizin için, e, sadece sizin için yaşıyor, sizin için çoğalıyor, sizin için taşıyor. Başka da kimse için e, duygusu yok ya da kalbinde, gönlünde herhangi biri yok. E, ilk günde olduğu gibi şimdi de hala ve belki sonradan yine aynı şekilde duygusu size devam edecektir e, diyor kartlarımız. E, bugünkü yorumumuz bu kadardı arkadaşlar. E, hepinize e, hepiniz beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, bu video size iyi geldiyse e, abone olarak destek olabilirsiniz bana arkadaşlar. E, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.